Paha biçilmezmiş insanın gönül zenginliğine. Biz bir masalla yelken açalım buradan o güzel yüreklerinize. Bir varmış bir yokmuş, uzak diyarların birinde ormanda bir kuşla annesi yaşarmış. Yavru kuş annesiyle beraber yuvada yaşarken sürekli sorular sorar, merakını gidermeye çalışırmış. Bir gün yine annesiyle konuşurlarken annesi seslenmiş, minik demiş, yarın bana hatırlat, sana bir şey öğreteceğim demiş. Tabii bizim minik kuş dayanır mı? Hemen başlamış söylenmeye. Ne olur anneciğim hemen bugün bana anlat, ben merak ediyorum ne öğreteceksin bana diye söylenmeye başlamış. Annesi minik demiş, yarın dedim ya, sana yarın öğreteceğim demiş. Bizim minik kuşun kalbi küt küt atmaya başlamış. O kadar meraklı ve sabırsızmış ki bir türlü güneşin battığını göremiyormuş. Bugün niye akşam olmuyor da uykuya dalayım, sabah uyanıp bir şey öğreneyim. Acaba annem bana ne öğretecek diye meraktan adeta çatlıyormuş. Yüreği küt küt atıyormuş. Güneş neden bugün batmıyorsun diye güneşe sesleniyormuş. Neyse ki güneş minik kuşa kulak vermiş ve akşam batıp dağların ardından kayboluvermiş. Minik kuş sabırsızlıkla gözlerini kapatıp uykuya dalmak istemiş ki bir türlü uyuyamıyormuş. Ben neden uyuyamıyorum, neden gözlerim beni böyle yoruyor diyerek sinirlenmeye başlamış. Sinirlendikçe kalbi atıyormuş, bir türlü uykuya dalamıyormuş. Neyse ki sabahın seher vaktinde mini kuşun gözleri tam kapanmış ki güneşin doğduğunu görmüş, heyecandan yuvasından fırlayıp annesini çağırmaya başlamış. Anneciğim demiş, kalk kalk bana bugün bir şey öğreteceksin deyince minik demiş, sana ne dedim, sabırlı ol. Önce kahvaltını yap, iyice beslen, sonra öğrenelim demiş. E minik kuş o heyecan, o merak, o sabırsızlık bırakır mı ki minik kuş kahvaltı yapsın? Kahvaltı yapamamış, iştahı da yokmuş ki. Neyse ki annesi kabul etmiş ve minik demiş, ben bugün sana uçmayı öğreteceğim demiş. Gerçekten mi anneciğim demiş. Gerçekten bana uçmayı mı öğreteceksin? Evet demiş. Hadi o zaman uçalım diye yuvadan fırlamaya çalışmış ki annesi onu geri çekmiş. Ne yapıyorsun minik demiş. Sana uçmayı öğretiyorum, öğreteceğim dedim minik demiş.
Minik bir anda üzünlenmiş. Annesi onu sanki yuvadan alıp uçuracak ki diye düşünürken annesi o gün ilk kuralını, ilk dersini vermiş. Minik, bugünkü dersimiz sadece kanat çırpmaktan ibarettir demiş. Minik o gün sabahtan akşama kadar kanatlarını çırpmış, çırpmış durmuş. O kadar yorgun, o kadar bitkin düşmüş ki yarınki dersi düşünmeden uykuya dalıvermiş. Neyse ki yine sabah olmuş, hemen yine annesini dürtmüş. Anneciğim kalk hadi uçmaya gidelim deyince yine annesinden sabırlı ol yavrum cevabını alıvermiş. Kahvaltısını yapıp uçmaya giderlerken annesi yavrum demiş, ikinci dersteyiz. Bugünkü dersimiz kanatları vücudumuzla uyumlu bir şekilde nasıl çırpacağız onu öğreneceğiz demiş. Minik sinirlenmiş içten içe, bu nasıl uçmak, hani uçmayı öğretecektin bana demiş ama yapacak bir şey yok. Annesinin dediklerini uygulamak zorundaymış, kanat çırpmış, vücuduyla dengeyi sağlamak için çalışmış, çalışmış, çalışmış. O gün de yorgun, bitkin düşen minik uykuya dalmış, rüyasında hep uçuveriyormuş sanki ama gerçek hayatta hiç uçmamış bugüne kadar. Neyse ki sabah olmuş, annesiyle tekrar tam uçacakken üçüncü dersteyiz minik demiş, sabırlı ol demiş. Merak iyi ama sabırlı olmak zorundasın minik demiş. Sabredersen ancak uçmayı öğrenirsin. Şimdi bugün sana rüzgarları anlatacağım demiş. Hangi rüzgara karşı nasıl kanat çırpacağını öğrenmen lazım önce minik demiş. Yoksa o rüzgardan bu rüzgara savrulup gidersin demiş. Minik çok üzülmüş. Nasıl bir uçma? Annem hani bana uçmayı öğretecek, hemen uçacak diye düşünürken dersten derse geçiyormuş. Neyse annesinin dediğini yine yapıvermiş. Akşam olup yine yorgun, bitkin halde uykuya dalıvermiş. Artık herhalde ertesi gün annem beni uçuracak diye düşünürken annesi sabahın köründe onu kaldırmış. Minik demiş, evde yiyecek yok. Ben ormana dalıyorum, yiyecek bulmaya gidiyorum. Sen burada küçük kardeşlerine sahip çık, onlarla zaman geçir. Sakın bak minik demiş. Sakın ola ki uçmaya kalkma demiş. Tamam anneciğim demiş. Ama içten içe annesinin gitmesini bekliyormuş ki bir an önce uçsun. Çünkü kanatlarını çırpabiliyor, uyumu sağlayabiliyor, e, rüzgarları da öğrenmiş. Artık miniğin öğrenecek bir şey yok ki. Sabırsızlanmış, heyecanlanmış, kalbinin çarpıntıları miniği daha da heyecanlandırmış. Annesi gider gitmez minik yuvasından uçmaya çalışmış ve kanatları çırpmış ki evet, evet minik ben uçuyorum demeden tepe taklak yere düşmüş.
Bizim minik yere düşmüş, ne olduğunu anlayamamış, uçamamış. O tarafa bakmış, bu tarafa bakmış, gidecek yer bilememiş. Yuvasını kaybetmiş ve minik ormanda kayboluvermiş. Ah demiş, sabırsızlığın cezasını bu kadar çabuk mu çekecektim diye kendi kendine söylenmiş. Birden köşede bir kedi görünüvermiş. Minik çok korkmuş. Daha önce sabırsızlıkla atan o kalbi şimdi korkudan küt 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 diye atmaya başlamış ve minik hemen sığınacak bir yer aramış. Kendini bir ağacın dalının, bir ağacın gövdesinin arkasına saklayıvermiş. Tabii kedi geliyormuş. Minik yine merak ediyormuş. Bu kedi ne yapacak acaba ona? Nerede? Keşke anneme seslenebilseydim. Keşke annem beni duyabilseydi diye söylenirken birden bir ses duymuş. Minik, neredesin yavrum? Duyuyor musun beni? Diye seslenmeye başlamış. O esnada keyfi yerine gelmiş. Anneciğim buradayım demiş. Anneciğim ne olur kurtar beni diye annesine seslenmiş ve annesi Mini aldığı gibi alıp yuvaya götürmüş. Minik demiş. Heyecandan, korkudan, soğuktan tir tir titreyen Mini'ye. Minik demiş. Hani sabırlı olacaktık? Hani bana söz verdiğin gibi yuvadan ayrılmayacaktın? Evet anneciğim. Özür dilerim anneciğim diyerek annesinden bağışlanma dilemiş ve bir daha yapmamacasına annesine söz vermiş. Tir tir titriyormuş, çok üşüyormuş minik. Annesi onu almış kanatlarının arasına sımsıkı sarılmış. Anne sıcağıyla, anne yüreğinin sıcağıyla onu ısıtıp minik demiş, sana insanoğlundan bir çocuğun ve bir ağacın dostluğunu anlatacak bir masal anlatayım mı? Evet anneciğim demiş ki annesi onu sarıp masal anlatmaya başlamış.
Minik bir kuş varmış, tek hayali uçmakmış, gökyüzünde pır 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 diye dolaşmakmış. Minik bir kuş varmış, tek hayali uçmakmış, gökyüzünde pır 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 diye dolaşmakmış. Çok zor, uçmak çok yorucu, sabırlı ol minik kuş, öğreneceksin bu işi. Çok zor, uçmak çok yorucu, sabırlı ol minik kuş, öğreneceksin bu işi.
Annesi Mini'ye başlamış anlatmaya. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarların birinde çok güzel bir orman varmış. Aynen bizim orman gibi diye başlamış söylemeye. O ormanın nadide bir ağacı varmış. Geniş yapraklı, güzel meyveli, kocaman boyuyla ormanın en güzel, en alımlı ağacıymış. Tabii o ağacın da bir de çok tatlı bir dostu varmış. Okuldan çıkar çıkmaz çantasını eve bırakır, boyamayı, kalemi, kitabı eve bırakır. Hemen ormanın yolunu tutan bir dostu varmış o ağacın. Bu çocuk her gün okul çıkışına gelir, ağacın yanında durur, gövdesine sarılırmış. Dallarına tırmanırmış. Ve ağaçla hasbihal edermiş, dertleşirlermiş. Gün geçtikçe de dostlukları artarmış. Artmış, artmış. Ağaç dermiş çocuk, sen çok şanslısın. Bu güneş, bu parıltılı su, bu rüzgar. Sen çok şanslısın be ağaç demiş. Çok mutlusun herhalde sen deyince, evet çocuk demiş. Ama bu güneş, bu parıltılı su, bu rüzgar seninle güzel. Sen varsın diye bunlar güzeldir çocuk dermiş. Çocukla ağaç arasındaki bu dostluk çok ilerliyormuş. Peki ağaç demiş çocuk. Kış gelip yaprakların döküldüğünde, güneş kaybolduğunda, rüzgar esmediğinde sen nasıl böyle yine mutlu olabiliyorsun ki demiş. Çocuk demiş ağaç. Ben kıştan sonra baharın gelip yapraklarımın tekrar yeşereceğini biliyorum. Güneşin yarın tekrar doğup beni ısıtacağını düşünüyorum ve mutlu olmayı öyle başarıyorum demiş. Çocukla bunları konuşur. Çocuk yorulunca da ağacın gölgesine uzanıp uyuyup dinleniyormuş. Zaman geçmiş. Aradan epey bir zaman geçtikten sonra çocuk tekrar ağacın yanına gelmiş ama bu sefer mutlu değilmiş. Hüzünlüymüş çocuk. Ağaç ne oldu sana çocuk, neler oluyor, neden böyle yapıyorsun diye söylenince hiç sorma ağaç demiş. Ben mutlu olamıyorum ağaç. Artık büyüdüm, çalışıp para kazanmam lazım. Para kazanıp mutlu olmam lazım demiş. Ama çocuk, benim sana verecek hiç param yok ki demiş ağaç. Sana nasıl yardımcı olacağım deyince aklına düşünmüş. Ama istersen elmalarımı alabilirsin. Elmalarımı koparıp onları pazara götürüp satabilirsin demiş.
Sahiden ağaç, yapar mısın bunu? Evet, bütün elmalarım senindir. Yeter ki sen mutlu ol çocuk deyivermiş ağaç. Ve çocuk ağacın dalındaki elmaları teker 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 koparıp çuval, çuvallara doldurup sırtlayıp götürmüş. Ağaç elmasız kalmış ama mutluymuş fakat dostsuz da kalmış. Çocuk uğramaz olmuş ağaca. Aradan çok büyük zaman geçmiş, çocuk halen ortalarda yok. Aa, çok üzülüyormuş. Çocuk niye gelmiyor, niye artık beni ziyaret etmiyor diye düşünürken aşağıdan sanki ona benzer birinin geldiğini görmüş. Evet, yaklaştıkça evet bu o demiş, sevinmiş, titretmiş dallarını ve çocuk gelir gelmez onu kucaklamaya çalışmış ki çocuk sinirlenmiş yine, mutsuzmuş. Ağaç demiş, of ağaç demiş, ben, ben, ben mutsuzum ağaç, ben büyüdüm artık. Baksana evlendim, çoluk çocuk sahibi oldum, hayat çok zor demiş. E çocuk demiş, sen mutlu büyümek istiyordun, sen iş sahibi olup mutlu olmak istiyordun hani demiş. Doğru ağaç ama benim artık evim var, çocuklarım var aile olarak. Ama onların kendine has bir yuvaları yok. Onlara bir ev yapmam lazım. Başlarını koyacak bir evleri olsa çok mutlu olacağım ağaç demiş. Sahiden mutlu olacak mısın çocuk demiş. Evet ağaç demiş. Peki demiş. Benim evim orman çocuk demiş. İstersen benim dallarımı koparıp çocuklarına orada bir ev yapabilirsin demiş. Çocuğun yüzü gülmüş. Sahiden ağaç bunu yapar mısın? Evet demiş. Dallarımı alabilirsin demiş. Çocuk bulduğu testerelerle, baltalarla ağacın dallarını tek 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 koparıp gitmiş, kendine ev yapmış. O güzel, o nadide ağaç artık sadece bir gövdeden ibaretmiş. Ama mutluymuş. Çünkü çocuğu mutlu etmiş bu davranışıyla. Çünkü çocuk mutluluğu yakalamış onun dalları sayesinde. Ağaç da bu yüzden mutluymuş dalları olmasa da. Ama gün geçtikçe mutsuz olmaya başlamış. Çünkü o sevdiği dostu artık yanına uğramıyormuş. Çocuk artık gelmiyormuş yanına. Yok ortalıklarda. Ne oldu acaba? Beni unuttu mu diye düşünürken aşağılardan bir yerde evet ona benzer birinin geldiğini görüvermiş. Bu o demiş. Bu gelen dostum çocuk diye tam dallarını kaldırıp ona sarılmak istemiş ki dalları yok. Çünkü dallarını koparmış, yapraklarını koparmış. Çok üzülmüş bir anda. Keşke şimdi dallarım olaydı da çocuğa sımsıkı sarılaydım diye içinden geçirmiş. Ama olsun çocuk mutlu ya diye tekrar kendi düşüncelerini atıvermiş, o kötü düşüncelerini. Ama karşısına gelen çocuk pek de mutlu değilmiş. Çocuk neyin var senin, bu sefer ne istiyorsun diye hemen söylenmiş ağaç. Of ağaç of demiş.
Eşim, çocuklarım sanki beni sevmiyorlar ağaç. Bir türlü mutlu olamıyorum ben. Buralardan gitmem lazım. Mutluluğun peşinden gidivermem lazım diye söylenmiş. Hani çocuk, hani evin olunca, hani çoluk çocuğun olunca mutlu olacaktın? Çocuk demiş, sen mutlu olmayı hep başka yerde görüyorsun. Mutlu olduğun yerde mutlu olmaya çalışmıyorsun ki demiş ama çocuğa anlatamamış. Ne istiyorsun çocuk demiş. Ah ağaç ah, keşke bir kayık yapabilsem, bir teknem olsa, şu okyanusa açılsam, şöyle uzansam sırt üstü, oh yukarıdan güneş, deniz, böyle mutlu olacağım ki demiş. Sahiden çocuk mutlu olacak mısın sen deyince, evet ağaç olacağım demiş. O zaman demiş, benim gövdemi kes, ondan kendine bir kayık yap demiş. Ve çocuk hiç düşünmeden ağacın gövdesini kesmiş, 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 ta ki bir kütük kalana kadar. Ağaç yine mutluymuş biliyor musunuz? Çünkü çocuk da mutluymuş. Çocuğu mutlu ettiği, ettiği için ağaç hep mutluymuş. Ama ağacın gövdesiyle birlikte ormanda sesler yükseliyormuş. Kuşlar gitmiş, rüzgarlar esmiyormuş, ormanlar yakılıp yok ediliyormuş, beton bloklar yükseliyormuş. Ormanların yerini artık beton evler alıyormuş. Ağaç bu duruma çok üzülüyormuş ama elinden hiçbir iş gelmiyormuş. Fakat yine mutluymuş. Çocuk kayık, kayık yapmış, okyanusa açılıyormuş. Biliyor musunuz? Ağaç halen mutlu. Çünkü çocuk mutluymuş. Zaman geçmiş, ağaç mutsuz olmaya başlamış. Çünkü dostundan haber alamıyormuş. Aylar geçmiş, yıllar geçmiş. Ağaç yaşlı bir kütük olmuş, dostu halen gelmemiş. Bu çocuk nerede diye düşünürken aşağılardan bir yerde elinde bir bastonla yukarı doğru tırmanan birini görmüş. Bu onun yürüyüşü, bu o diye sevinmiş, dallarını, yapraklarını kaldırıp ona sarılmak istemiş ki bir yaşlı kütük olduğunu anlamış tekrar. Aşağıdan gelen kişi evet dostuymuş. Ağaç demiş, ağaç sen burada mısın? Ben seni bulmayacağım diye düşünüyordum demiş. Neden demiş çocuk, neden beni bulmayasın ki demiş. Baksana ağaç demiş, insanlar ormanları yakıp yok ediyor. İnsanlar binalar yükseltiyor burada. Baksana ben nefessiz kalmışım. Oksijene ihtiyacımız var ama oksijen bulamıyoruz artık demiş. Temiz hava yok ağaç demiş. Ne oluyor bu insanlara? İnsanlar niye böyle davranıyor deyince ağaç gülümsemiş. Haklısın çocuk demiş. İnsanlar neden kendilerini bile bile nefessiz bırakıyorlar? İnsanlar neden ormanları yakıp yok ediyorlar? İnsanlar neden doğa anaya zarar veriyorlar ki çocuk demiş.
Neyse çocuk demiş, sen neredeydin bunca zaman? Mutlu olabildin mi peki uzak diyarlarda? Mutluluğu bulabildin mi? Hayır ağaç demiş. Benim mutluluğu bulmadım ağaç. Keşke şöyle burada oturacak bir yer bulabilsem, temiz havayı içime çeksem, rahat nefes alsam bu beni mutlu edecek. Başka da bir şey istemiyorum demiş. Sahiden çocuk, bu seni mutlu edecek mi? Evet ağaç, gerçekten ben o zaman mutlu olacağım demiş. O zaman demiş ağaç, o zaman yaşlı bir kütük sana yarar demiş. Gel sonsuza kadar benim üzerime oturup temiz havayı alabilirsin bu ormanda demiş. Ağaç ve dostu çocuk bir araya gelince sanki ormanda bir hareketlik olmuş tekrar. Canlanma olmuş, kuşlar dolaşmaya, kelebekler ötüşmeye, rüzgar esmeye başlamış. O esnada üzerlerinden kelebekler uçuşarak, ötüşerek şarkılar söylemeye başlıyormuş.
Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter. Sevince kalbimizde ümitler çiçeklenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Kötülükler kaybolur, karanlığa gizlenir. Çok sevmeli herkesi, sevgi ömrün neşesi. Dünyada en güzel şey, kalpte insan sevgisi. Hayat sevince güzel, sevince tatlı günler. Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter.
Ağaç çocuğa kelebeklerin söylediği şarkıdan, evet çocuk, hayat sevince güzel demiş. Eğer bir sevme, biz sevmeyi bilirsek, yakınımızdakilerden başlayarak sevmeyi bilirsek, doğa anayı sevmeyi bilirsek, hayatı güzelleştirir, hep beraber mutlu oluruz demiş. Ve masalımız da burada sona ermiş. Masalımız sona ererken gökten üç elma düşmüş. Biri siz sevgili masal dostlarına gelmiş, biri doğa anaya gelmiş, bir diğeri de masalı anlatan anlatıcılara gelmiş. Çok kıymetli masal dostları, sevgili minik yürekler.
Payınıza düşen elmayı sımsıkı tutup bırakmayın ve bu elmaların sevgiyle, bu elmaların insan sevgisiyle, doğa sevgisiyle beraber herkese yeteceğini bilip ona göre davranalım. İnsanları sevelim, doğayı sevelim ve hayat sevince güzel diyelim. Kendinize iyi bakıyorsunuz.